Her gün milyarlarca insan işe gidiyor. Peki hiç düşündünüz mü, bu insanların ne kadarı en temel sağlık ve güvenlik önlemlerinden bile yoksun çalışıyor? Vereceğim cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Çünkü bu sorun hani böyle tek tük yerlerde değil, gezegenin tamamını saran devasa bir boşluktan bahsediyoruz. Şimdi gözünüzün önüne devasa bir sayı getirin. 3 milyar. Evet, yanlış duymadınız, 3 milyar. Dünya üzerindeki çalışan insan sayısı bu. Yani gezegenin neredeyse yarısı. Ve biliyor musunuz, bu devasa kalabalığın içindeki her bir insanın sağlığı aslında hepimizin ortak hikayesinin, ortak geleceğinin bir parçası. Ve işte şimdi asıl şok edici gerçeğe geliyoruz. O 3 milyar insanın tam %80'i temel iş sağlığı hizmetlerinden tamamen mahrum. Bakın tekrar ediyorum, %80. Bu ne demek biliyor musunuz? Kelimenin tam anlamıyla milyarlarca insan her gün, her an görünmez bir riskle, adeta bir mayın tarlasında çalışıyor demek. Peki, durum bu kadar vahimse bu devasa koruma açığını nasıl kapatacağız? Yani milyarlarca insanı kapsayacak, akıllı, uygulanabilir bir çözüm var mı gerçekten? İyi haber var. İşte bu bölümde tam da bu sorunun cevabını arayan oldukça yenilikçi bir modeli mercek altına alıyoruz. Çözüm aslında sağlık hizmetlerine bakış açımızı kökünden değiştiren bir felsefede gizli. Ve bu yeni yaklaşımın bir adı var. Temel İş Sağlığı Hizmetleri. Kısaca TİŞ. Bu TİŞ fikrinin kökleri aslında ta 1978'e, devrim niteliğinde bir deklarasyona dayanıyor. Alma Ata Deklarasyonu. O deklarasyon o zamanlar için çok basit ama bir o kadar da güçlü bir şey söyledi. Dedi ki, sağlık hizmetleri o uzak hastane koridorlarından çıkmalı, insanların yaşadığı, çalıştığı yerlere, yani ayaklarına gelmeli. İşte TİŞ de tam olarak bu parlak fikri alıyor ve doğrudan iş yerine uyguluyor.
Ve TİŞ'in misyonu ne kadar net, ne kadar kapsayıcı, duyunca siz de hak vereceksiniz. Her bir çalışana ulaşmak, fark etmez, ister dev bir fabrikada çalışın, ister mahalledeki o küçük dükkanda, isterseniz kendi işinizin patronu olun. Amaç basit, kimseyi geride bırakmamak, özellikle de hani o geleneksel sistemin hep unuttuğu, göz ardı ettiği küçük işletmeleri ve serbest çalışanları koruma şemsiyesi altına almak.
Peki TİŞ pratikte nasıl işliyor? Şunu hemen söyleyeyim, bu böyle ya hep ya hiç diyebileceğimiz bir sistem değil. Tam tersi, her ülkenin, her sektörün kendi şartlarına göre başlayabileceği, pratik, adım adım ilerleyen bir gelişim modeli sunuyor. Hazırsanız gelin bu dört aşamaya birlikte bakalım.
Bu tablo, modelin ne kadar akıllıca tasarlandığını gözler önüne seriyor. Gelin adım adım gidelim. İlk aşama, başlangıç. Adı üstünde en temel seviye. Yani hiçbir hizmeti olmayanlar için atılan o ilk küçücük ama hayati adım. Sonra geliyoruz ikinci aşamaya. Hah, işte burası TİŞ'in tam kalbi. Özel eğitim almış bir doktor ve hemşireyle en çok ihtiyaç duyan kesime, yani KOBİ'lere ve kayıt dışı sektöre odaklanıyor.
Üçüncü aşamada ise çıta yükseliyor. Artık uluslararası standartları hedefleyen, farklı uzmanlardan oluşan bir ekip görüyoruz. Ve zirvede dördüncü aşama var, kapsamlı model. Bu da büyük sanayi kuruluşları için düşünülmüş tam donanımlı bir yapı. Gördünüz mü? Herkes için, her seviye için bir basamak var.
Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Bu model en başından itibaren o en çok ihmal edilen, en savunmasız büyük çoğunluğu hedefliyor. Özellikle o ilk iki aşama var ya, hani o bahsettiğimiz korumasız %80'lik kesime atılmış bir can simidi gibi. İşte bu sayede herkes için sağlık hedefi güzel bir hayal olmaktan çıkıp ayakları yere basan ulaşılabilir bir plana dönüşüyor.
Tamam, sistemin yapısını, aşamalarını anladık. Gayet mantıklı. Ama akıllardaki soru şu. Bir TİS uzmanı bir iş yerine girdiğinde elinde çantasıyla tam olarak ne yapar? Hadi şimdi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe inelim.
TİS'i böyle bir kere doldurup kenara attığınız bir form gibi düşünmeyin sakın. Hayır, o yaşayan, nefes alan, dinamik bir süreç. Sürekli bir iyileştirme döngüsü aslında. Şöyle işliyor. Önce ihtiyaçları belirle, sonra sorunları, riskleri değerlendir, ardından harekete geç, bir eylem planı uygula ve son olarak yaptıklarının etkisini ölç. Ve bu döngü tıpkı bir çark gibi iş yerine her turda biraz daha güvenli hale getirmek için durmadan döner.
Peki bu döngünün içinde, bu çarkın dişlileri arasında neler var? Şöyle bir bakalım. İş yerini didik didik edip tehlikeleri aramak var, çalışanların sağlığını düzenli kontrollerle adeta bir nabız tutar gibi takip etmek var, risk değerlendirmeleri yapmak, kaza önleme stratejileri geliştirmek, ilk yardım ve acil durum planları hazırlamak ve belki de en önemlisi hem işvereni hem de çalışanı sağlık ve güvenlik konusunda eğitmek, bilinçlendirmek var. Yani özetle TİŞ, bir iş yerini daha güvenli kılmak için ne gerekiyorsa risk analizinden ilk yardıma kadar her şeyi A'dan Z'ye bütünsel bir paket halinde sunuyor.
Fikir kulağa gerçekten harika geliyor, değil mi? Ama eminim hepinizin aklında iki büyük soru işareti belirmiştir. Bir, bu sistemi kim yürütecek? İki ve belki de daha önemlisi, parasını kim ödeyecek?
Şimdi ideal bir dünyada her iş yerinin kapısında doktorlar, hemşireler, ergonomistler, psikologlardan oluşan bir ordu beklerdi. Ama gerçek dünya böyle değil. İşte TİŞ'in güzelliği de burada, hayaller yerine gerçekler üzerine kurulu olması. Model diyor ki bize dev bir ordu lazım değil. İş sağlığı konusunda özel, kısa bir eğitim almış bir pratisyen hekim ve bir hemşireden oluşan çekirdek bir ekip yeterli. İşte bu pragmatik yani akılcı yaklaşım milyonlarca iş yerine ulaşmayı mümkün kılan anahtarın ta kendisi.
Ve geldik o meşhur, o en kritik soruya. Biliyorum bir işveren ya da çalışan olarak başından beri bunu düşünüyorsunuz. İyi, güzel de bu hizmetin faturasını kim ödeyecek? Cevap tek bir kişide değil, bir ortak sorumlulukta yatıyor. Şöyle ki, evet asıl maliye sorumluluk işverenin omuzlarında ama, ve bu ama çok önemli, modelin başarılı olabilmesi için, özellikle de parası kısıtlı küçük işletmelerin ve kayıt dışı çalışanların sisteme girebilmesi için devletin, yani kamunun %50'den %100'e varan oranlarda mali destek sağlaması şart. Yani bu herkesin elini taşın altına koyduğu ortak bir gelecek yatırımı aslında. TİŞ'in bir başka süper gücü de ne biliyor musunuz? İnanılmaz esnek olması. Yani bu hizmetler her ülkenin kendi yapısına göre farklı farklı şekillerde sunulabiliyor. Mesela mevcut sağlık ocaklarının bir parçası olabilir. Ya da birkaç küçük esnaf bir araya gelip ortak hizmet alabilir. Sosyal güvenlik kurumları veya sendikalar bu işi organize edebilir. Hatta hastanelerin klinikleri bile bu hizmeti verebilir. Bu esneklik ne anlama geliyor? Tek bir kalıp herkese uymaz gerçeğini kabul edip herkese uygun bir çözüm sunuyor. Bakın, kaynaktaki şu alıntı durumun aciliyetini ne kadar güzel özetliyor. Küreselleşme, dünyadaki hemen her iş yerinde çalışma koşullarını değiştiriyor. İş sağlığı hizmetleri ihtiyacı azalmaktan çok artıyor. Yani dünya ve iş hayatı baş döndürücü bir hızla değişirken çalışanları koruma ihtiyacı azalmıyor, tam tersi her zamankinden daha da kritik hale geliyor. Kısacası artık harekete geçme zamanı geldi de geçiyor bile. Bitirirken sizi aklınızda tek bir soruyla bırakmak istiyorum. Az önce konuştuğumuz o dört aşamalı gelişim merdivenini bir gözünüzün önüne getirin. Peki sizin iş yeriniz ya da çevrenizdekilerin iş yeri bu merdivenin neresinde duruyor? Ve daha da önemlisi, bir sonraki, daha güvenli basamağa çıkmak için atılması gereken o ilk adım ne olabilir? İşte bu sorunun cevabı belki de her şeyi değiştirebilir.